Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ödem atıcı çay, bir de hazımsızlık için alkali su yapacağım. Yani çok faydalı bunlar ikisi de gerçekten. Ben sürekli kullanıyorum. Bunun için önce ödem atıcı çayla başlayayım. İki tane şöyle yeşil çayımız var. Şöyle yeşil çayımız var iki tane. Bunu önce demlememiz gerekiyor. 1 litre suyumuz var. 1 litre suyumuzdan az bir şey şöyle yeşil çayımızın üzerine koyalım. 1 litre kaynamış, kettle'da kaynamış suyumuz. Bu burada 2-3 dakika kadar demlenecek. Şöyle karanfilim var benim 10 tane kadar küçük küçük. 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı da tarçın, bir tane yeşil elma, bir tane limon. 2 dakika kadar, 1-2 dakika kadar demlenmesini bekleyeceğiz şimdi çayımızın. Çayımız orada demleniyor. Şöyle yeşil elmamızı şu şekilde doğrayıp sadece çekirdeğini alacağız. Kabuklu bir şekilde sürahimizin içerisine atıyoruz. Ben hoşlanmayanlar olabilir diye limon sıktım. Bir limonun suyunu üzerine döküyoruz. Bir çay kaşığı tarçınımızı üzerine atalım. Bir çay kaşığı zencefil atıyoruz. Karanfilimizi atalım. Şimdi yeşil çayımızı şöyle üzerine döküyoruz. Geri kalan suyumuz da 1 litre suyuydu toplam zaten. Geri kalan suyumuzu bu şekilde ekleyelim. Evet. Çayımız hazır arkadaşlar. Bunu yapacağız. Bu şekilde ılıdıktan sonra dolabımıza koyacağız, buzdolabına. Ondan sonra bir gün boyunca sabah başlayacağız akşama kadar elmasıyla birlikte tüketeceğiz. Bir gün boyunca akşam yapın, ılıtıp dolaba koyun. Ertesi gün sabahtan başlayın içmeye. Bir gün boyunca bunu haftada bir yapacağız. Bu ödem atıcı çayımız. İnanın çok faydalı. Şimdi alkali suyumuzu yapalım. Bir bardak soğuk suyumuz var. Üzerine ben bunu da çok kullanıyorum. Bu da çok faydalı gerçekten. Bir çay kaşığı karbonatımızı, kabartma tozumuzu attık. Bunu güzelce karıştıralım.
Arzuya göre bir çay kaşığı kadar ya da yarım çay kaşığı, her neyse, şeker atıyorum. Ben şekerli yapıyorum. Yani limonlu soda gibi oluyor. Ağır yemeklerin üzerine, mesela ağır yemek yediniz. Ondan sonra hazımsızlık çekiyorsunuz. Bunu yapın. Hiç bekletmeden anında için. Hiçbir şey kalmaz. Bir yemek kaşığı da limon suyumuz var. Bunu da üzerine şöyle koyuyoruz. Şöyle karıştırıp içiyoruz arkadaşlar. Şeker koymanız şart değil. Şeker koymayabilirsiniz. Arzuya göre yani o. Köpürüyor hafif hafif. Bu şekilde için. Gerçekten ikisi de çok faydalı. İnşallah siz de denersiniz. Hazımsızlık çekmezsiniz. Ödeminizi atarsınız. Beğenirsiniz inşallah videoyu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.